Zenginlik, tarih boyunca insanları en çok etkileyen konulardan biri olmuştur. Babil'in en zengin adamıyla Zengin Baba Yoksul Baba kitapları arasında bir köprü kurarak zenginliğin formülünü anlamaya çalışalım. Bu iki kaynak zenginlik ve finansal başarı hakkında farklı bakış açıları sunar. Ancak her ikisi de bize önemli dersler verir. Şimdi bu dersleri ve zenginliğin formülünü daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle Babil'in en zengin adamı olarak bilinen Arkad'ın hikayesine bakalım. Arkad zenginliğini nasıl kazandığını anlatan bir karakterdir. Arkad gençliğinde yoksul bir ailede büyümüş ancak zengin olma arzusuyla dolup taşmıştır. İlk olarak zenginliğin bir hedef olduğunu anlamıştır. Zengin olmak için bir plan yapması gerektiğini bilmektedir. İşte burada ilk önemli dersimiz başlar. Zengin olmak için bir hedef belirlemek şarttır. Hedef olmadan nereye gideceğinizi bilemezsiniz. Arkad, zengin olma yolunda ilk adımını attığında gelirinin en az %10'unu biriktirmeye karar verir. Bu onun için bir kural haline gelir. Gelirinin %10'unu biriktirmek zenginliğe giden yolda önemli bir adımdır. Zengin Baba, Yoksul Baba kitabında da benzer bir öğüt vardır. Bu kitapta tasarruf etmenin ve birikim yapmanın önemi vurgulanır. Tasarruf, zenginliğin temel taşıdır. Eğer gelirinizin bir kısmını biriktirmezseniz zengin olma şansınız azalır. Arkad birikimlerini akıllıca yatırmaya başlar. Yatırım yapmanın önemi burada ortaya çıkar. Yatırım, paranızın büyümesi için en etkili yoldur. Zengin Baba, Yoksul Baba kitabında da paranın çalıştırılması gerektiği öğütlenir. Parayı sadece biriktirmekle kalmayın, onu çalıştırın. Bu, zenginliğinizi artırmanın en etkili yollarından biridir. Arkad akıllıca yatırımlar yaparak zenginliğini katlamaya başlar. Bu noktada yatırım yaparken doğru bilgiyi edinmenin ve araştırma yapmanın önemini de unutmamak gerekir. Arkad'ın hikayesindeki bir diğer önemli nokta bilgiyi ve deneyimi sürekli olarak arttırmaktır. Zengin olmak için sürekli öğrenmek gerekir. Zengin Baba, Yoksul Baba kitabında da finansal eğitim almanın ve bilgiyi artırmanın önemi vurgulanır. Zengin insanlar finansal okuryazarlıklarını artırarak daha iyi fırsatlar yakalarlar. Eğitim zenginliğin anahtarıdır. Bu nedenle kendinizi sürekli geliştirmeye ve yeni bilgiler edinmeye odaklanmalısınız. Zenginliğin bir başka önemli boyutu ise doğru insanlarla çevrelenmektir. Arkad, zengin insanlarla dostluk kurarak onların deneyimlerinden faydalanmıştır. Zengin Baba, Yoksul Baba kitabında da çevrenizdeki insanların etkisi üzerine durulur. Zengin insanlarla bir arada olmak, onların düşünce yapısını ve finansal bakış açılarını öğrenmenizi sağlar. Bu da sizi zenginlik yolunda ilerletir. Doğru insanlarla çevrelenmek size yeni fırsatlar sunar ve sizi motive eder. Zenginliğin formülünde bir diğer önemli unsur da cesaret ve risk almaktır. Arkad bazı yatırımlarında risk almış ve cesur kararlar vermiştir.
Zengin Baba, Yoksul Baba kitabında da risk almanın ve fırsatları değerlendirebilmenin önemi vurgulanır. Elbette risk almak dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Ancak büyümek ve zenginleşmek için cesur adımlar atmak gereklidir. Risk almadan zengin olmanız pek mümkün değildir. Şimdi bu dersleri bir araya getirdiğimizde zenginliğin formülünü oluşturmuş oluyoruz. İlk olarak hedef belirlemek. Hedef olmadan ilerleyemezsiniz. İkinci olarak gelirinizin bir kısmını biriktirmek. Tasarruf zenginliğin temelidir. Üçüncü olarak akıllıca yatırım yapmak. Parayı çalıştırmak zenginliği artırır. Dördüncü olarak sürekli öğrenmek. Bilgi zenginliğin anahtarıdır. Beşinci olarak doğru insanlarla çevrelenmek. Çevrenizdeki insanlar sizin başarınızı etkiler. Son olarak cesaret ve risk almak. Zenginlik cesur adımlar atmayı gerektirir. Bu formülü uyguladığınızda zenginliğe giden yolda önemli bir mesafe kat etmiş olursunuz. Ancak bu süreçte sabırlı olmayı da unutmamak gerekir. Zenginlik bir gecede elde edilmez. Zamanla, disiplinle ve kararlılıkla çalışarak hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Herkes zengin olma potansiyeline sahiptir. Ancak bu potansiyeli gerçekleştirmek için gereken adımları atmak gerekir. Sonuç olarak Babil'in en zengin adamı Arkad'ın hikayesi ve Zengin Baba Yoksul Baba kitabı zenginliğin formülünü anlamamızda bize rehberlik eder. Bu iki kaynak zenginliğin sadece maddi birikimden ibaret olmadığını, aynı zamanda bilgi, deneyim, cesaret ve doğru ilişkilerle de şekillendiğini gösterir. Zenginlik bir yaşam tarzıdır ve bu yaşam tarzını benimsemek için gerekli adımları atmak herkesin elindedir. Unutmayın, zenginlik yolculuğunuzda en önemli şey başladığınız yer değil, nereye gideceğinizdir. Zenginliğinizi oluşturmak için bugün bir adım atın ve bu yolculuğa başlayın.